Rest Motor'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Musatti'nin M iki yüz elli R modeliyle beraberiz. Sıvı soğutmalı, çift silindir, A B S'li, traction kontrol özelliği olan, A B S kapatma özelliği olan, CarPlay ekran yansıtma özelliği olan iki yüz ellilik harika bir motosiklet. Musatti'nin sizlere bu motorda da bir sürprizi var. Suzuki'nin komple header sistemini egzozda kullanmış ve bu şekilde sizlere satışa sunacak. Çok yakında M iki yüz elli R Rest Motor'da.